Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft 0.13.0 Alfa build 1 çıktı. Onun yeniliklerini tanıtacağım. Başlayalım. Şuradan şu meşale alalım. İlk baştan şuradan başlayalım. Nota bloğu. Birazcık ses açalım. Bu zaten direkt böyle. Ne yapalım? Bunu da öyle bir şey yaptım. Işıklandırma sistemi. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Hemen onu. Of. Neyse arkadaşlar, gördünüz zaten. Heh. Yanıyor. Gecikiyor ama olsun. Jungle ağacı geldi. Normal kapı açılışı. Bir de Iron Trapdoor geldi. Trapdoor mu ne öyle. Ekeka geldi. Sonra Redstone geldi. O en iyisi zaten. Şurada gördünüz. Redstone'suz onları nasıl yapayım? Pressure plate'ler tabii ki de olur. Burada redstone meşalesiyle kapıyı açıyoruz. Burada lever'la. Burada da butonla. Burada da pressure plate ama pressure plate'de gecikiyor. Bakın. 2 dakika sonra basınç uyguluyor. Şunu anlamadım. Bunun ismini de unuttum. Bir de burada birkaç çeşit vagon var. Aa, ha. Bu hızlı mı gidiyor? Bir dakika, bu hızlı gidiyor sadece. Ha. Bunun yanında mı böyle? Aa. Lan. Yıktık ya her yeri. Az önce şurada sistem yaptım. Her yer patlamış. Tavuk geçmiş üzerinden. Şununla kancayla. Şimdi yapacağım onu. Bir daha patlamasın yoksa var ya 10 saat onunla uğraşamam. Tamam, bunu da anladım. Şimdi. Videoda anladım lan.
Şunu şöyle it abicim. Lan gir lan yanına. Gir lan yanına. Hayır oğlum. Hayır. Gel pis pis pis. Gel pis pis pis. Git lan. Yani gördünüz işte böyle. Onu da şimdi videoda geçirdim. Ağaçları gösterdim. Orayı gösterdim. Onun ne olduğunu anlamadım. Pressure plate'ler falan geldi. Ha, en sevdiğim kısma geldik. Şuradan kancayı takıyoruz. Şuradan da bir takıyoruz. Şimdi. Bir dakika. Alçak oldu ya. Arkadaşlar şimdi ne yapacağımı çoğunuz anladı. Çoğunuz da anlamamıştır. Beni bilenler, tanıyanlar anladı. Şekil olsun. Şimdi. A. Pat diye kandırdım diyor. Dırırın. İşte böyle şakalar yapabiliriz. Mesela adam tam girdi ama küçücük bir ev var dedim. Tam girdi. Tak. Çıkıyoruz buraları. Çıktı çıktı. Adına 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 merkez. Ha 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 ha. Oyuna tavuk. Ay tavuk nereden çıktı? Tavşan geldi. Tavuktan tavşanı karıştırdım. Tavşan geldi. Bu da çok güzel oldu. Tavşanın Steve'in Steve yani şey nedir? Unuttum bak ismini ya. Mantar güveci, bir de tavuk gücü ne ya? Güveci var. O da güzel. Tavuk güveci var. Gücevi var diyesim geliyor. Bir bu. Bu da önceden gelmişti ama bilmeyenler için tekrar göstereyim. Bilmeyenleriniz olabilir. O ipler koyuluyor ya yerlere, o süper. Bir. Tavşan tavşan tavşan. Rabbitler. Zıplayın kız. Bunlar galiba şey geliyordu lan. Tavşan. Ha, az önce kaçıyordunuz ana.
XP kazandım vay be. Hadi gelin gelin gelin. Ocelotlar. Ocelot. Bunlar da balığa mı geliyordu la? Gelin ocelotlarım. Kedi cat bunlar ne lan, aslan mı bunlar? Aslan da galiba. Ama nasıl patlattım ama 90 dakikada. Arkadaşlar şöyle yapacağım bir dakika. Sanki geciktirme vermişim ha. Al abicim al. Burada da notalarımızı gösterdim. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz bir sürü yeni geldi ve son tarihi çıktı gerçekten, ama gerçekten çıktı. Bu da ayrı güzel oldu. Yani çok güzel. Bu akşam tam 10'da çıktı ya da 11'de. 9'da 12 arasında çıktı. Ondan eminim. Lan tavşan, ne kapımı açıyorsun da? Aa. Ha doğru. Adam geldi böyle zıpladı kapıya. Neyse arkadaşlar, benim sonuna geldik. Gördüğünüz çok iyi şeyler gelmiş. Bu da benim için iyi oldu. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bye bye. Bye bye. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Bye bye. Bye bye.